Camın önüne de raflar yaptım arkadaşlar. Bakın bunlar şimdi ışıktan çok fark edemiyorsunuz. Yaklaşık on yıl önce yaptığım böyle bir operatörün sim kartlarından raflar vardı. Orada çok da hoşuma gitmiyordu açıkçası. Biraz basit kalıyordu benim için. Yani üzerindeki o reklam falan direkt plastik olsa sorun değil ama böyle camın önüne de üç boyutlu yazıcıdan beşer santim yüksekliğinde sıfır nokta beş milimetre kalınlığında, bakın alt tarafı da belli oluyor. Maksimum tasarruf etmek için açık arabalar için raflar yaptım. Güzel de oldu. Bakın hemen şöyle bir tanesini göstereyim. Evet, şu şekilde yaptım arkadaşlar. Her bir katı ayrı olarak bastım. Sonra da yapıştırıcıyla yapıştırdım. Arka tarafında da minimum yine filament kullanımı için iki buçuk santim arayla ızgaraları yaptım ki arabalar arkaya öne kaymasın diye. Tabii ön tarafı da şöyle göstereyim. Yaklaşık iki milimetre yüksekliğinde engel koydum. Şöyle yerine yerleştirelim. Bakın hepsinin ölçüsüne göre dizdim arkadaşlar. Şimdi bunu koyduk. Her bir bölüme de iki tane şöyle klips yaptım. Bakın bu klipsleri şöyle yerine yerleştiriyorum. Maksimum verimli olacak şekilde hem yerlerinde çıkmamış oluyor hem de güzel bir raf sistemimiz olmuş oluyor. Açık baya bir araba alacak burası. Hem daha hoş durdu. Şöyle gösterelim. Hem de alan kazanmış olduk. Diğer arabalar da kapatmamış oldu. Şimdi dizmesine geçelim. Tek sıraya kırk altı adet böyle rahat rahat araba sığdı arkadaşlar. Daha da sıklaştırmak istemedim. Çok daha fazla alabilir. kırk altı, doksan iki, yüz seksen dört tane, yani yüz seksen tane, şurayı saymazsak yüz seksen tane arabalık yerimiz hazır. Vallahi güzel oldu. Keyifli oldu. Şurası yaklaşık altmış gram filamente çıkarmış olduk. Vallahi düzen başka bir şey. Bak şöyle gösteriyorum. on numara beş yıldız. Bunlar da bizim eski emektarlar. Hayırlı olsun.